Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik basketbolcularından olan Cedi Osman'dan yeni görüntüler geldi. Cedi Osman görüntülerini Instagram hesabından paylaştı. Sosyal medya üzerinde merakla izlenen görüntüleri sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Cedi Osman hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.